Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber efsane bir Star açacağız. Hemen açalım. Arkadaşlar şu an geldim. Poyraz açmıştı arkadaşlar. O dükkana geldiğinde ben önceden haberim yoktu. Poyraz'dan ve bir tane okul Ayfe arkadaşım ondan aldım. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. İnşallah bize bir şey çıkacağız. Bu arada bu hesabım ana hesabım. İnşallah çıkar yani. Burada bir de hepsi ücretsiz hiper şarj veriyormuş. Onu da açarız arkadaşlar. Onu alırız yani. Açarız derken yani. Alırız. Almamız lazım arkadaşlar. Çünkü yani bunlar iki gün var. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Kardeşim Ekin'den geliyor. Burada niye gelmiyor ya? Bak böyle donuyor arkadaşlar. Bu arada Chester çıkmış. Efsanevi. İnşallah bana, bize de güzel bir şey çıkar yani. Yani güzel bir şey çıkmazsa ağlarım. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Akşam açıyorum, hazırsınız. Akşam açtım şu an ama gösteremedim. Ama bir şey geldi. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi güzel bir şey gelsin. Ve ooo, karakter Hank geldi. Arkadaşlar Hank geldi. Arkadaşlar Poyraz efsane çıktı, bize destan çıktı ama yeni karakter çıktı. Arkadaşlar şu an ücretsiz hiper şarjını da alayım, bakın kime gelecek. Ve arkadaşlar hiper şarj stratejisini açıyorum. Hop. Ve arkadaşlar açtım. Yani biraz donuyor arkadaşlar, o yüzden durduruyorum. Şimdi kayıt falan gitsin. Ve ne geldi? Kimin geldi? Güzel birinin gelsin. Hadi güzel mi? Bazım mı? Bibi'nin mi? Güzel birinin gelsin. Ha Bibi'nin gelmesin ya. Bende yok çünkü bu hesap. Ama Bibi gelseydi ya. Aha. Belle'nin geldi. Ha. İyi, güzeldir. Güzeldir, tamam. Arkadaşlar bence güzeldir yani. Neyse arkadaşlar biz bu hesabı ana hesabıma Hank çıkardı Poyraz arkadaşlar, son anda Poyraz'da vardı bu Hank. Poyraz efsane çıktı. Bize bu çıktı ama neyse. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.